İnternetten satın alma deneyiminden konuşurken e, kullanıcıların işbir yatak nokta com'da gezerken e, deneyimini geliştirmek için neler yapıyorsunuz? Vanessa, sonunda soruyorum.
E, şu şekilde
Bence e, hepimizi ilgilendiren bir soru aslında.
kesinlikle e, hem sizi hem bizi ilgilendiren kısım burası. E-ticaret sitesini açtık. Bitmedi her şey. Her şey aslında yeni başlıyor. E, müşterilere e, reklamcılık sonucu bir müşteri elde ediyoruz. Daha doğrusu bir kitle. Kitle e, artık işbir yatakta ve ürünleri geziyor. Bu müşteri mutlu olabilir, mutlu olmayabilir. Bizim görevimiz elde ettiğimiz müşteriyi e, e-ticaret dönüşüm oranı kapsamında nihai sonuca erdirmek. Bu sonuçta e, site ürüne e, baktı, geri çıktı ya da hiçbir şey yapmadı, bilgisini vermeden geri çıktı. E, sizin teknolojilerinizi seviyorum. O da şu şekilde, siteye girdiniz, hiçbir şeye bakmadan tam çıkarken bir baktınız karşınıza lütfen çıkma, sana özel şöyle bir teklifim var. Tam mouse'u sağ üst tarafa doğru yönlendirdiğimde orada karşıma çıkan bir pop-up. Ee, ya da lütfen üye ol ve ilk alışverişine özel yirmi beş T L indirim kazan. Bunlar e, müşteriyi sitede tutan e, davranışlar. Benim de en çok e, hoşuma giden e-ticaret e, ekosisteminde en azından bir havuç vermeniz gerekiyor ki sizin o havuçtan bir e, elde edeceğiniz gelir olsun. Hiçbir şey e, tüketiciyi siteye sokmakla bitmiyor. Aslında e, yeni hikaye orada başlıyor. Burada devreye sizin de söylemiş olduğunuz gibi ufak ufak e, segmentasyonlar e, karşımıza çıkıyor. E, belki de ilk alışverişe özel indirim e, ya da özel günlerde verebileceğimiz bir indirim e, bizim için oldukça önemli. Çünkü e, tüketici her ne kadar e, işbir yatak A, A plus müşteriye hitap etse de her müşteri indirimi ve bir promosyonu sever. Bizim de hedefimiz e, maillerle ilk siparişe özel ya da e, ürünlerdeki belli ürün gamlarındaki, belli kategorilerdeki sistemi arttırarak, promosyon sistemini devamlı hale getirerek cironun ve gelirin devamlılığını sağlamak.
Aynen doğru söylüyorsunuz ve bizim ürünlerle de bunu sağlayabiliyoruz. Vanessa da o zaman e, uyguladığımız e, şeyleri anlatırsa belki, belki daha aydınlatıcı olabilir dinleyiciler için.
Aslında e, az önce Fatih Bey'in söylediği gibi bizim e, web sitemize kullanıcıyı çektikten sonra aslında iş bir yatak nokta com'a tıkladıktan sonra hikaye bitmiyor. Aslında en önemli kısım bence o tarafta başlıyor.
Kesinlikle.
Çünkü hep söylediğimiz gibi yeni bir müşteri kazanmak aslında var olanı elde tutmaktan çok daha maliyetli.
Bu noktada neler yapıyoruz? Tabii ki öncelikle belirli hedefleri, hedeflerimiz var. Ee, kullanıcının e-mail ya da webpush I D'lerini almaya çalışıyoruz. Yani kullanıcıyı bir kere işaretlemeye çalışıyoruz. İşaretlemek için de tabii ki belirli promosyonlar sunuyoruz. Yani web sitesine gelen bir kullanıcı ilk alışverişini yapması için, çünkü artık o siteye girdi ve e, muhtemelen bir ürün arıyor, sitede gezinecek, e, bir alışveriş ihtiyacı var. Ona bir e, promosyon sunuyoruz ve bu promosyonun karşılığında da e-mailini alıyoruz ya da dediğimiz gibi webpush I D'sini. Burada önemli olan aslında kullanıcıyı işaretlemek. Yani kullanıcını bir database'imize almak. Çünkü Revotas'ın sistemi aslında bir C R M altyapısı.
Tabii ki.
Ee, burada aldıktan sonra da tabii ki ona tekrar ve tekrar üye ol ya da işte webpush bildirimlerine izin ver gibi şeyler çıkarmamamız gerekiyor ki çünkü o bir kere artık bizim database'imize girdi. Daha sonra da tabii ki kullanıcı davranışlarını ölçümlemeye başlıyoruz. Yani web sitesinden gitmek üzere olan kullanıcıya Fatih Bey'in bahsettiği gibi tam o mouse'u çarpıya yaklaşırken web sitesini terk etmemesi için bir promosyon sunuyoruz. Ya da web sitesinde gezinirken e, farklı sayaçlarla indirim oranları tanımlayabiliyoruz. Aslında burada bizim Smart Widget ürünümüzde yaptığımız şey kullanıcının hareketlerini ve davranışlarını takip ederek ona uygun hızlı çözümler sunmak. Çünkü burada e, önemli olan web sitesi içerisindeyken bir şey yapabilmek. Bunlar çok anlık dinamik kurgular oluyor bizim için. Ve en önemlisi aslında biz bu kullanıcıyı hedeflemek için e, özellikle e-mailini almaya çalışıyoruz ya da webpush I D'sini almaya çalışıyoruz. Ki burada o kullanıcıyı işaretleyebilelim ve tekrar geldiğinde aslında kullanıcı bunları görmesin ve bizim farklı avantajlarımızdan, farklı marka öykülerimizden, yani daha doğrusu marka, marka öyküsünü tanıttığımız bildirimlerimizden kampanyalarımızı alabilsin. Ona kendimizi daha iyi tanıtabilelim. Sesin galiba kapalı.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Fatih Bey?
Ee, şu şekilde Revotas'ta daha önce çalışmış e, bir markada e-ticaret ekibinde bulundum. Kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim e, elde ettiğimiz analytics verilerinde gördüğümüz şey şuydu. E, insanlar hakikaten o Revotas'ın hizmetini beğeniyorlar. Çünkü biz nereden ekmek yiyeceğiz? İnsanlar siteye girdi, ödeme sayfasına gitmese bile en azından bir lead'ini bırakacak. Yani e-mailini bırakacak ki biz tekrar ona e, bildirim yapabilelim, mail gönderebilelim ve push'la iletişimde kalabilelim. Yani müşteri yaşam döngüsünü aslında biz Revotas'la başlatıyoruz. E, bu müşteri yaşam döngüsünde de bir promosyon sunuyoruz. İnsanlar bunu çok sevdi. E, şu şekilde ilk alışverişe özel yirmi beş lira e, indirimimiz var. Bu İşbir Yatak'ta aktif.
Her üç siparişten ikisi bunu kullanıyor diyebilirim. E, güzel bir kurgu. Daha önceki elde etmiş, elde ettiğimiz tecrübelerde de e, bunun işe yaradığını söyleyebilirim. Onun sonrasında belki de e, daha sonra dile getiririz bilmiyorum ama kişiye özel arama anlık olarak e, ya da payment complete dediğimiz arama teriminin özellikle tamamlanması e, bizim için oldukça önemli. O da sizin teknoloji sayesinde yapıyoruz. Şu anda testlerini yapıyoruz ama ilerleyen zamanlarda İşbir Yatak'ta e, ihtiyaca yönelik her an açabiliriz. Çünkü insanlar yatak diye arıyor. Hani yatak da nasıl bir yatak? O, belki de lateks bir yatak, belki de visko bir yatak. E, aradığı terimi otomatik tamamlayan teknolojiler oldukça önemli. İnsanları yönlendiren, insanları e, insanların arama zihniyetine yönelik belki de kategori ya da ürün. E, Revotas'ın bu teknolojisi oldukça önemsiyorum. İlerleyen zamanlarda da e, full kapasite e, işbiryatak nokta com'da bu entegrasyonlarla beraber daha da iyi bir deneyim sunacağımızı düşünüyorum.
Evet, zaten e, biz de her zaman için şey diyoruz, e, tüketicinin hayatını kolaylaştıran ürünler sunmaya çalışıyoruz ki e, hayatını kolaylaştırırsınız tüketicinin e, ve deneyimini iyileştirirseniz e, markadan e, daha fazla alışveriş yapmasını sağlayacak ve aslında bir e, sadakat programına e, sokmuş oluyoruz. Yani sadık müşteriler yaratmak için müşterinin deneyimini iyileştirmeniz gerekiyor. Revotas olarak da bizim e, zaten yaptığımız işin temeli bu. Müşterinin deneyimini iyileştirmek, hayatını kolaylaştırmak, markaya sağladığımız faydanın dışında tüketiciye de sağladığımız fayda olarak böyle ikiye ayırabiliriz aslında bunu. Ee, bahsettiğimiz gibi. Bu arada biz, biz de sizi çok seviyoruz Fatih Bey. <laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Çok sağ olun.